Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Free Fire oynuyoruz arkadaşlar. Free Fire'da ne bileyim işte dereceli oynuyoruz. Neyse biz uçağa geçelim. Evet, uçağımız şöyle karşımızda. Abi nereye atlasam? Uy, tam benim yer. Atla atla atla. Bir. Aha çok kasıyor. Dın dırın dın. Dırırırın dın. Tın tırın tın. Tın tırın tın. Evet arkadaşlar, Şahin Ege Sürül kanalına yayınlayacağım. Galiba. Aa. Tam pencereye lan. Dırırı. Neyse. La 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 la. Uy, el bombası. Bu ne? Alayım, lazım olur. Aa, uçak. Uy. Beyler kazandık. Aha, sıkıyor, koş. Gel lan. Aha. Vuracağım lan. Vaa! Hadi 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 hadi. Sonunda be. Oha, bu burada kat. Oo, bunlar ne böyle paşam? Ha, bu ne ya? Ah. Oo, şenlik olmuş burada. Haberimiz yok be. Aha, işte. Puh. Almıyorum ben. Şimdi bu mermiyi atalım o zaman. Ben çok bilmiyorum oyunu. Koş. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Lan bu niye durdu ya? Neyse. Hay dorin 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 din lan ne lan? Oo, kullan. Ne çıktı? Oha! Bu silah ne? M200 alırım. M200'ü biliyorum ben. Aa.
Tıf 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 tıf. Bu ne oğlum ya? Oğlum bir şey diyeyim mi? Bu da hemen değişiyor, bu iyi ya. Oğlum arkamdaki o şey ne lan? Nereye gidelim? Run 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 run. Bir şu F ile başlayan yer neydi lan? Neyse. Aa dondu. Aa sıkıyorlar. Koş. Dun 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 dun. Uy, noskop. Noskop vurdum lan. Gördüm. Uy, noskop. Ay. Uy, noskop. Oo, oyun çok. Uy. Hadi lan noskop. Vurdum. Oy, noskop. Aramıza alalım. Ölürüz. Yeter lan. No scope. Lan sende mermi yok mu? Neyse sıkar alayım. Aa! Arkadaşlar ben adam bulup geliyorum. Video şu an. Evet arkadaşlar, burada bir kere ne sıkıyorsun lan? Aa, arkadan sıkıyor. Vurdum. Yine adam bulup geliyoruz. Çık çık. Evet arkadaşlar, tilkimizi bulduk. Şu an şurada. Aha. Dın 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 dın. Dın dın dın. Noskop. Dın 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 dın. Aa, adam kayboldu. Heh. Oy oy ne kasıyor. Oy oy oy. Noskop lan vuracağım sana. Dürbün açmadan vuracağım lan.
Son bir mermi. Uy, son bir mermi. Hadi adam bulup gelelim artık. Lan bu ne, yine geliyor. Bunu da vurduk. Yine adam bulup gelelim. Arkadaşlar, burada yine bir kerata var. Bunu da vurduk. Ve sonunda kar 98 mermisi. Aha, drop. Uy, canavar araba. Hadi biz bulup gelelim adam. Çık çık. Aa, var. No scope. No scope. Hadi. Ay. Hayır, onu vuracağım. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar, bir tane vurdum, videoyu almayı unuttum. Bir dakika çabuk. Bekle. Hadi arkadaşlar. Uy, vurdum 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 vurdum. Hadi. Oğlum siz benim karşıma mı çıkacaksınız lan? Vah. Koş oğlum koş. Aha. Nereye vurdum? Vuramadım. Koş. Ha, geliyor. Vurdum. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hayır. Şimdi. Abi o kadar leş boşa lan, ama yine de bayağı iyi yaptım arkadaşlar. Ne izlediğiniz için teşekkür ederim. Ya da bir dakika arkadaşlar. Videoyu durdurayım. Lan durmuyor. Bir şeyler aldım. Uy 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 uy. Lan skora bak. Oğlum. Leş kaç. Leş kaç leş. Bana leş önemli. Oo. Vallahi ya güreşti diyor lan. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.